Arkadaşlar, mükemmel bir e, yayın dönemiyle karşınızdayım. Kumarın bağımlılığı, kumar insanları nerelerden nerelere getirir? Bunu her bölüm, her gün izleyeceksiniz. Öncelikle kendimden kısaca bahsedeyim. Durumu varlıklı, orta halli bir ailenin iki çocuğundan biriyim. seksen yedi doğumluyum. Hep ailem çalıştı. Çok uğraştı benim üniversiteyi bitirebilmem için ama üniversiteyi bitiremedik. Üniversiteyi, üniversite dönemimizi yarıda bıraktık. İş hayatına atıldık. Kendimden bu bölümde kısaca ilk ve son kez, yani ilk kez bir biyografi çizeceğim. Bunun amacı size bunları anlatırken kim olduğumu e, bilin ister istiyorum. Ne güzel demiş Mevlana, bana aklışını söyleyeyim, bana aklışını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye. Tabii bizim dönemimizde de bizim e, yıllarımızda, şu an otuz altı yaşındayım. Büfelerden e, iddianın ilk çıktığı dönemler elli kuruş o zaman kolonlar. Beşiktaş Chelsea maçı, Sergen'in iki gol attığı maçla beraber e, iddia hayatım başladı. E, nerelerden nerelere? Evet, oralardan Nesine Milyoner e, adlı bu tür sitelere geldik. E, yani nerelerden nerelere? Arkadaşlar çok güzeldi. elli kuruş o zaman tabii elli kuruşa beş lira almak, üç lira almak, dört lira almak çok iyiydi. Şu anın parasına göre e, örnek veriyorum. beş yüz lira basıp üç bin dört bin lira almak belli, evet iki üç gün sonra kesmiyor, kesmedi. Çünkü insan nefsi insan nefsi e, doymuyor, doymuyor arkadaşlar. Kanalıma abone olun. E, çok mükemmel şeyler anlatacağım. Her gün bir link, her gün bir görüntü, her gün bir e, detay vereceğim. Kendimi ilerleyen günlerde göstereceğim zaten. Bununla ilgili en ufak bir şüphem yok. E, yayında kalın. Seviyorsunuz ve seviliyorsunuz. Ama illaki arkadaş şöyle bir şey var. Herkes akıl verir. Ee, oynamasaydın, oynama. Ee, kumar bağımlısına bulaşmış bir insan aynı uyuşturucu bağımlısı gibi.
E, pek bir şey dinlemez. Gözü bir şey görmez. Yapmak zorundadır cebinde ne varsa. Ha, bende şu var diğer e, bu oyuna oynayan arkadaşlardan. Ben cebimde minimum bin lira bırakırım. Benim sınırım odur. Hani ben cebimdeki son getireyim işte üç yüzü beş yüzü basayım, o tarz adamlardan olmadım hayatım boyunca. Takipte kalın. Mükemmel e, videolar ile karşınızda olacağım. Kanalımı beğenip paylaşırsanız çoğu kişiye sesimizi duyuralım arkadaşlar. Kimseden bir beklentimiz yok.